oğlum, ben domuz gribine mi inandım. Bunlar hep laf. Başbakan hanımı inan dış ülkelerde geziyor. Abdullah Gül hanımı inan dış ülkelerde geziyor. İç içleri bakanı, dış içleri bakanı. Hepsi dışarılarda geziyor. Onlara gelmiyor bu domuz gribi de. Evde oturduğumuz yerde bizim gibi garipleri nereden bulacak? Herkes açlıktan ölüyor. Kalp gitmezliğinden ölene domuz gribi diyorlar. Açlıktan ölene domuz gribi diyorlar. Bağımsızlıktan ölene domuz Ben neyle bakayım? 300 milyon maaşına ben ne alayım da neyle bakayım? Gıdalı gıdalı yine çeymiş. Tepelerden PKK'lar indirdiler. Gözeli askerlerimizi şehit ettiler. Ne yaptılar? Onu örtbas için attılar ortaya bir domuz gribi lafı. Önce eğer domuz gribi inşallah varsa da Kurban olduğum Allah'ım meclise girsin. O meclise bütün mikropları öldürsün. O domuz gribi. Hepimiz onar milyar para alıyor da aldığımız 300 milyona bana mı gelecek domuz gribi? Tabi orada yesinler rahatça otursunlar da. Benim gözümün önünde Abdullah Gül'ün karısı, Tayyip Erdoğan'ın karısı, Ali Babacan, Dışişleri Bakanı, İçişleri Bakanı, Zenginlerin bebeleri hep aşı olsun. Bence onlar getiriyor bu domuz gribini. Kim gidiyor dış ülkelere? Niye bizim bu e, Türkiye'mizde olmuyor, ilaçlarda? Amerika'dan geliyor? Milleti mavi edecek, milleti felci edecek, milletin kıran girecek. Ondan sonra ne olacak? Domuz gribi. Domuz gribi neyim? Değil başbakanım. Biz açlıktan hastayız. Hepimiz ne bebelerimizin işi var, ne emeklilerimize zam var... Hiçbir nokta nokta zamına eğer idare ediyorsan buyur bu aylık senin olsun. Nasıl içimi edeceksin sen git. Sen orada oturup da rahatça yiyip de inneyi bana vurdun. Gıdayı bana aldır. Sen ne yapacaksın başbakanım? Hiç olmasa bir gıdalı gıdalı da yiyelim. Pazara bile gidemiyorsun. Bahçemiz var ufacık bir. Yazın yaşını, kışın kurusunu yiyeceğiz diye. Vallahi mahvolduk. Bizim babalık günahımızı öbür dünyada nasıl çekecek? oturuyor haktan, hukuktan konuşuyorsun. Ölsüz katı garip yetimlerin hakkını sen nerede koyacaksın? Ölsüzler, yetimler 300 milyon maaş alıyor. Milletvekilleri 15 milyar maaş alıyor. Bir elini vicdanına koy. Eğer o yattığın yastıkta rahat uyuyabiliyorsan vicdanın rahatsa ben de burada rahatım. Hadi iyi günler. <laughs> daha da PKK'ları bile ne güzel karşıladın başbakanım. Bizim şehit o askerlere, polislere dövdürüyor. O polisler isteyerek dövmüyor ki. O da senin emrinle dövüyor. Onlar şehit anneleri. Onlar yüreğe yaralı anneler. Onlara yazık değil mi? Her birine vurdum vurdum evet, soktu. Eyvallah. Ötekini de iki tane barnağını gösteri gösteri. Hep pisini davulla zurnalarla karşılasın. Sana yazıklar olsun başbakanım. Sana hiç yakıştıramadım. Sana verdiğim oylara köpek gibi pişmanım. Yazıklar olsun başbakanım. Abdullah Gül bizim kapının önden geçerken Şöyle ciğerlerimizi koyuracak gibi seviyorduk. O adam başa gelirse garip babası, ölsüz babası, yetim babası diyorduk. Ona da yazıklar olsun. Hanımlarınızı yanınıza alıyorsunuz. Tin, tin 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 Nerede gezilecek yeri iyi biliyorsunuz. Nerede yenilecek iyi biliyorsunuz. Size gelmiyor bu domuz gribi de. Bizi evde nerede bulacak açtığına. Biz ne yiyoruz domuz gribine yakalanacağız.